Süleymaniye Camii'nde sabah namazının 2 rekat sünnetini kılarken seni izledim Ahmet. Aferin sana. Namaz kılmayı çabuk öğrenmişsin. Senin yaşında bir çocuğun namazlarını doğru kılması hakikaten gurur verici.
Babacığım, namazı doğru şekilde kılmayı annemle senin sayende başardım. Hatırlıyor musun? Geçen yaz tatilinde bana namazda okunan sure ve duaları öğretmiştiniz. Bu öğrendiklerim sayesinde ben de namaz kılmayı çabucak öğreniverdim. Aslında namaz kılmak çok kolaymış babacığım.
Aslında dinimizde zor olan hiçbir şey yoktur. Allahü Teala biz kullarına her türlü kolaylığı göstermiştir. Şimdi bugünümüzü hem gezerek hem de ibadet ederek ve öğrenmeye devam ederek değerlendireceğiz. Şimdi doğruca Sultanahmet Camii'ne gidiyoruz.
Yaşasın! Sultanahmet Camii'ni görmeyi ve içinde namaz kılmayı çok istiyordum. Şimdi bu düşlerim gerçek olacağı için öyle mutluyum ki. Babacığım, Sultanahmet Camii nasıl yapıldı bana anlatır mısın?
Tabii anlatırım Ahmet. 14 yaşında tahta çıkan 1. Ahmet'in en büyük arzusu Ayasofya'yı geride bırakacak bir cami inşa ettirmekti. Sultanahmet Camii'nin inşası 1609'dan 1616'ya kadar 7 yıl devam etti. Camiyi yapan mimarın adı da Sedefkar Mehmet Ağa'dır.
Vay be! Ne muhteşem bir cami. Oturup hiç bıkmadan saatlerce izleyebilirim. Dışarıdan bu kadar güzel göründüğüne göre içi çok daha güzel olmalı.
Evet Ahmet. Sultanahmet'in içi de dışı da çok güzeldir. Birazdan namazlarımızı kılmak için gireceğiz. O zaman içini daha yakından görürsün.
Babacığım, öğle namazına kadar henüz vaktimiz varsa buradaki banklarda oturup biraz bakmak istiyorum.
Öğle namazına henüz var Ahmet. Hadi şu ilerideki ağacın altında boş duran bir bank var. Oraya oturalım.
Peki babacığım. Hakikaten burası çok iyi bir yermiş. Şu çiçeklerin güzelliğine bak. Hepsi rengarenk. Babacığım, iyi ki buraya oturduk. Buradan Sultanahmet'in her yerini rahatlıkla görebiliyorum. Ayrıca etrafımız rengarenk çiçeklerle dolu. Hepsi de mis gibi kokuyor. İnsanları dinlendiren çok güzel bir havası var.
Doğru söylüyorsun Ahmet. Gerçekten de insanı dinlendiren çok güzel bir havası var. Her nefes alışımızda mis gibi çiçek kokuları insana büyük mutluluk veriyor.
Babacığım, benim merak ettiğim bir şey var. Annemi namaz kılarken görmüştüm. Bana sanki annem namazı biraz farklı kılıyor gibi geldi.
Haklısın Ahmet. Hanımlar namazlarını biz erkeklerden çok küçük de olsa bazı farklılıklar göstererek kılarlar.
Annen de namazlarını kılarken o da bahsettiğimiz bu küçük farklı hareketi yapar. Hanımlar iftitah tekbirini farklı olarak yaparlar. Onlar ellerini bizim gibi kulaklarına kadar kaldırmazlar. Hanımlar da önce namaza niyet ederler. Sonra ellerini parmak uçları omuz hizasına gelinceye kadar kaldırırlar. Avuç içleri kıbleye dönüktür. Bu haldeyken hafif bir sesle Allahu Ekber derler ve hemen sol el altta, sağ elde üstte olmak üzere göğsünün üzerine koyarlar. Önce Sübhaneke duasını okur. Sonra Euzu Besmele çekerek Fatiha suresini okur ve Amin der. Ardından da bildiği bir sureyi veya bildiği birkaç ayetlerden dilediği kadar okur. Bitirdikten sonra ellerini yana bırakır. Allahu Ekber diyerek rükûya eğilir. Hanımlar öne doğru hafif eğilirler. Elleriyle de diz kapaklarını kavramazlar. Ellerini dizlerine düz olarak koyarlar. Rükûdayken 3 kere Subhane Rabbiyel Azim derler. Bu, Yüce Rabbimi tesbih ederim demektir. Semiallahu limen hamide diyerek doğrulurlar. Bu da Allah kendisine hamd edenin övgüsünü duydu, kabul etti demektir. Doğrulunca Rabbena lekel hamd der. Bu, ey Rabbimiz, övmemiz sana mahsustur demektir. Sonra Allahu Ekber diyerek secdeye giderler. Hanımlar dirseklerini vücutlarına yapıştırır gibi tutarlar. Secdeye giderken önce dizlerin, sonra ellerin, sonra da burnun ve alnın yere değmesine dikkat ederler. Secde anında ayakların kesinlikle yerden kalkmaması gerekir. Ayaklar yerden kalkarsa namaz bozulmuş olur. Secdedeyken 3 defa Subhane Rabbiyel A'la derler. Bu, pek yüce Rabbimi tesbih ederim demektir. Sonra Allahu Ekber diyerek doğrulur ve otururlar. Hanımlar ayaklarını yatık olarak sağ tarafa bırakırlar. Kısa bir an sonra tekrar Allahu Ekber diyerek secdeye giderler. Yine 3 kez Subhane Rabbiyel A'la derler. Allahu Ekber diyerek ikinci rekat için ayağa kalkarlar. İkinci rekatlarda Subhaneke duası okunmaz, Euzu billahi mineşşeytanirracim denmez. Yalnızca besmele çekilir. Fatiha ile kısa bir sure okunur. Allahu Ekber diyerek tekrar rükûya giderler. 3 kere Subhane Rabbiyel Azim diyerek doğrulurlar. Doğrulurken Semiallahu limen hamide derler.
Doğrulunca da Rabbena lekel hamd derler. Allahu Ekber diyerek secdeye giderler. Secdede üç kere Subhane Rabbiyel A'la derler. Allahu Ekber diyerek doğrulurlar. Tekrar Allahu Ekber diyerek secdeye giderler. Üç kere Subhane Rabbiyel A'la derler. Allahu Ekber diyerek doğrulur ve oturuşa geçerler. Oturuşta Ettehiyyatü, Salli, Barik, Rabbena duaları okunur. Bitince önce sağ tarafa başını çevirirler. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah derler. Sonra sol tarafa başını çevirirler. Yine Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah derler. Selam verildikten sonra da Allahümme entesselamu ve minkesselam tebarakte ya zel celali vel ikram duasıyla namaz tamamlanır.
Sübhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağzubi aleyhim velezzâllin. Amin. İnna a'daynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Allahu Ekber. Sübhane Rabbil Azim. Sübhane Rabbil Azim. Sübhane Rabbil Azim. Semiallahu limen hamideh. Rabbena lekel hamd. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala. Sübhane Rabbiyel Ala. Sübhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala. Sübhane Rabbiyel Ala. Sübhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve selavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağzubi aleyhim velezzâllin. Amin. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Semiallahu limen hamideh. Rabbena lekel hamd. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala.